Ali yatar mısın?
<laughs>
Ali yat.
O da inada bildi vallahi.
Şimdi İRİŞLER Köyü'nde. Burası ne mevkiydi hocam?
Susacak.
Sus ya.
Susça.
Susya mevkiinde. Abi senin adın neydi?
Metin.
Metin abi çocuğunu, torununu sallıyor.
He.
Sancak.
Salıncakta.
Salıncakta sallıyor.
Bunda güzel uyuyor Sezai abi bu.
Evet.
Sabah bunda uyudu ha.
Abi el salla bir hadi. Abi el salla.
Hadi el salla bakalım.
Metin abi torunun adı ne?
Ezan baba.
Ali.
Ali Atlas.
Ali Atlas.
İsmini söyle.
Nereden geldi bu?
Çanakkale'de.
He.
Annesi orada görev yapıyor.
Tamam. Ne güzel değil mi? Çocuk burada sallanıyor serinde.
Tabii.
Allah çok güzel ya.
<laughs> üç üç saat uyuyor burada bu.
<laughs>
Öyle mi? Serinde.
Evet hocam.
Hem köy çocuğu hem şehir çocuğu bu. İkisi bir arada.
Bizim köyde çocuklar, bebekler yazın bu salıncaklarda büyür yani. Buralarda uyurlar.
Evet.
Evlerde de olur. Bu halı dokurken anneleri halının arka tarafına salıncak kurarlar. Bu şu ipiyle belinden iple bağlarlar, sallar dururlar hem de halı dokurlar.
Yani belinden iple bağlı.
E bu çocuk uyuyunca kadar böyle sallıyor musun Metin abi?
Sağ
Uyuyor zaten.
Sallayınca o zaten sersem oluyor, uyuyor.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tamam.
Tamam tamam.